Hayır, yapma. Sakın yapma. Bu bir tuzak. Piyonu vezire doğru ilerletirsen fille seni C1'e götürecek. Ve sen onu atınla vuracaksın. Ama sonra piyonunu D7'ye ilerletecek ve kalene saldıracak. Sonra sen atınla E2'ye gelip şah çekersen bile kaybedeceksin.
Bayım lütfen, bu adamı dışarı çıkarır mısınız?
Kamera numarasını hatırlıyordur umarım.
Bu neredeyse Alekhine ve Bogolyubov'un 22'deki kümelenmesinin aynısı.
Ha, evet, kesinlikle.
Bekle. Sen ne diyorsun?
Bu bir tuzak. Sen piyonunu ilerletiyorsun. O kalene saldırıyor ve kaybediyorsun.
Peki öyleyse ne öneriyorsun?
Savunmaya geçmelisin. Hemen ilerleme. İlk başta onu yok say. Daha önemlisi şahını tehlikeden kurtar. G8'den H7'ye götür. O ters kanattan saldıracak ama sen kaleni C8'den C4'e alarak savuşturacaksın. Bu ona iki hamleye mal olacak. Bir piyon ve el üstünlüğü. Sonra bir piyon diğerinin karşısına gelecek ve sen beraberlik alacaksın. Yapabileceğinin en iyisi bu.
Tek kelimesini bile anlamadım ama çok profesyonel görünüyor. Sizce de öyle değil mi? <laughs> Hala izleyen biri var mı?
Hayır, hayır.
<laughs> Peki o zaman zaten kaybediyoruz. Şah G8'den H7'ye mi?
G8'den H7'ye.
Baylar, baylar lütfen.
Beraberlik mi? Dünya şampiyonuna karşı beraberliğe zorladık. <laughs> Ya herkes benden bir şeyler içsin. Şirketten.